Bu yangınların aynı noktada, yani bir gün içerisinde 76 noktada ve tam bir yere müdahale edilirken aynı mahallede başka bir yerde yangın çıkartılması, başka noktalarda yangın çıkartılması ve bunların meskun mahallelere çok yakın olması ve yani bir gün içerisinde şunu tespit ettik, yayınladık da biz, 76 noktada birden yangın çıkartılıyor. Ve dikkat ederseniz yangın çıkan yerler çok enteresan yerler. Hepsi turistik mahaller, hepsi kritik mahaller ve bunu herkes atlıyor. Sadece bunu doğal nedenlere bağlamak mümkün değil. Doğal nedenlerle çıkması da pek mümkün değil yani. Onu net söyleyelim. Diyorduk ki biz bir sürü adam yakalandı, terörist yakalandı. Yangın çıkartırken. Yangın çıkartırken bugünkü gazete haberlerinde de var, dünkü gazete haberlerinde de var, basında da çıktı. Ama Türkiye'de ormanlarımızın doğal yollarla da çıkanlar vardır elbette. Veya hani bu eylemlerle, terörist eylemlerle ya da anız yakmayla ya da mangal vesairesiyle, şunla bununla falan, mangal nedeniyle filan. Doğal durumda sıcaklık, rüzgarda bu yangınların artmasına, bir anda büyümesine neden olabilir. Ama çıkış noktasında teröristlerin olduğu konusu şüphesizdir. Zaten PKK üstlendi bu yangınları, biliyorsunuz yine. Gene üstlendi. Ve yakacağız dedi. Ve bu yangınların meclisteki, çok enteresan bir şey söyleyeyim. Meclisteki, ben siyasete girmeyeyim ama halkımız anlar. Meclisteki o tartışmalı durumdan hemen sonra çıkmış olması da çok enteresandır. Çok enteresandır. Ve yangından prim yapmaya çalışan terör örgütleri olmuştur. Yine hemen anında Global Call for Turkey diye, yani küresel Türkiye için küresel çağrı, Türkiye'ye yardım edin tekleri, tweetleri, sosyal medya çağrılarıyla Türkiye'yi aciz durumda göstermek. İnsanlar sanki yanıyor, dolayısıyla alevler içerisinde insanlar yanıyor, devlet müdahale etmiyor. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne güvenmiyoruz gibi bir mesaj vermeye çalışarak devleti aciz duruma düşürmeye çalışıyorlar. Böyle bir şey ya müsaade, yani bu hem müsaade edilemez hem de bu teklerin ve kampanyaların yapılması aslında ardında başka doğal yangınların dışında kasıtlı yangınlar olduğuna da delalet ediyor ki yakalandılar. Birçok yakalanan var, yakalanmayan var.